Pekala, o zaman ballı jöleyle başlayalım. Eğer herkes hazırsa pişirmeye başlayabilirsiniz. Bekliyorum.
Tamamdır. O halde nerd şekerleriyle başlayalım. Bir kaseye döküyoruz. Süper. Sonra da bir kavanoz bal alıyoruz. Her şeyi balla kaplıyoruz. Sonra ise bir kaşıkla karıştırmamız gerekiyor. Tamam, dikkatlice. Aa, bu ne? Yakaladım. Harika şey. Balı benim tencereme döküyoruz. Ama hepsi bu kadar değil. Hadi çekilin şuradan. Hadi şimdi goblin balçıkı ekleyelim. Küçük bir örümceğin ardından birkaç solucan ekleyelim. Şimdi her şeyin hazır olmasını bekliyoruz. Vay canına, ne güzel kokuyor. Jölem hazır. Ne kadar çok duman var. Ne getirdi? Jelibon gözleri getirdi. Bağırmana gerek yok. Onlar sadece çilek reçelli. Hadi gözleri kazana doğru at. Bu son malzemeydi. Harika. O zaman şimdi sıra bende. Sakızı alıyoruz. Ve dilimleyici kullanarak ince dilimler haline kesiyoruz. Harika. Şimdi bir kaseye dökün. Ve balla kaplayın. Şimdi pembe parlak boya ekleyeceğiz. Tabii ki gıda boyası. Karıştıralım. Ve karışım hazır olduğunda bir şişeye aktarmam gerekiyor. Bir etiket yapıştırıyoruz ve bitti. Bir kapakla kapatıyoruz. Ve bekliyoruz. Kazana biraz iksir eklemem gerekiyor. Bekleyin. Tam gereken tepki buydu. İksir o kadar da aktif bir şekilde kaynıyor ki üzerimize biraz dökülebilir. Hiç de üzgün değilim bu arada. Şimdi şişeyi doldurmamız gerekiyor. Bitti. Hadi ama bilerek yapmadım. Hadi Leslie.
Tabii ki, seve seve. Bu pembeyle başlayacağım. Sıkalım. Vay be, ne kadar güzel. Bu arada çok lezzetli. Oo, baloncuk bile şişirebilirim. Çok havalı.
Hoşuma gitti. Peki burada ne var? Vay canına.
O ne? Burada göz var. Tamam, deneyelim.
Vay be. Böylesini hiç denememiştim. Ve son jöle. Nar şekerleriyle. Ne kadar güzel görünüyor. Bu şekerleri çok seviyorum. Çok lezzetli. Kazanan Jennifer. Durması zor.
Evet, kazanacağımı biliyordum.
Şimdi eğleneceğiz. Bak, görevi kaçırma. Öncelikle hamburger istiyorum.
Bu kolay.
Yapalım.
Hadi başlayalım.
Ben en büyüğüm. İlk ben başlayacağım. İşte çok lezzetli bir çörek var. Kabuk olması için biraz kızartalım. Çıtır çıtır olsun. Şimdi köfte için taze kıyma lazım. Evet, bu çok iyi. Şimdi böyle toplar yapıyoruz ve eziyoruz. Tavada kızartalım.
Tabağa koyalım. Her şeyi ekliyoruz. Peynir, sonra domates tabii ki. Biraz soğan ve üzerine ketçap. Her şeyi kapatıyoruz. Her şey hazır. Vay be, çok güzel olmuş. Tamam, şimdi ben yapacağım. Ekmeği alıyorum. Nedense bu pek hoşuma gitmedi. Daha iyi bir fikrim var. Bu kesinlikle herhangi bir çörekten daha lezzetli olacak. Bakın ne kadar çekici. Donatımızı kesiyoruz. Sonra çikolataya ihtiyacım olacak. Onun donatını üzerine koyuyorum. Ve bu da sosumuz olacak. Deneyelim. Oh, harika. Tam ihtiyacım olan şey. Tatlı hamburgerimizin üzerine ekleyelim. Biraz ekşilik katacak. Biraz daha tatlı. Kesinlikle fena olmaz. En sevdiğim jelibon. Üstünde bir de şurup da var. Gerçekten çok havalı olacak. Kaplıyoruz. Ve üzerinden kapatıyoruz. Bence bu bir şaheser.
Hey, he baksanıza, böyle bakma bana. Şimdi size ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Çörek hazır oldu. Şimdi ise köfteyi yavaş yavaş kızarttık. Şimdi peyniri hazırlayacağız. İnce dilimlere alıp güzelce kesiyoruz. İşte böyle. Peyniri, köfteyi ve bir turşuyu ekliyoruz. Buraya. Üzerine biraz daha peynir, biraz ketçap ve tabii ki domates. Hepsi bu kadar. Hamburger hazır. Ama bir şey eksik. Tabii ya. Tamam, şuradaki jelibon gözleri bana getir.
Merhaba.
Sen çok havalısın. Bana el sallasana. Ay aman tanrım. Şimdi sana göstereceğim. Harika. Buraya getir. Evet. Tam gereken, mükemmel. İşte böyle. Ay bu ne, korkuyorum. Bitirdik. Vay canına, ne kadar çok yemek var. Ne kadar lezzetli hamburgerler. Seninle başlayacağım. Evet, fena değil. Hiç fena değil. Vay be, burada ne? Tatlılarla hamburger mi? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Harika. Hadi deneyelim. Evet. Çok lezzetli. Pekala, sonuncusu kaldı. Bakalım burada ne sürpriz var. Vay be. Bu çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Bu gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Kesinlikle en iyi burger.
Ne? Beklenmedik bir şey, garip, tanıdık olmayan bir his.
Baksana Wednesday'e bak. Böyle bir şeyi başka hiçbir yerde göremezsin.
Hayal görüyorsun.
İkinci turda bana lütfen şişede jöle hazırlayın. Bu ne böyle? İlk kez görüyorum. Ha, sanırım anladım torunum ne istiyor. En sevdiği jelibonları alacağım. Kalp şeklindeler. Ve onları böyle şişeye dökeceğim. Ah, çok güzel olmalı. Enid, sen jelibona ihtiyacın var mı? Tabii ki, teşekkürler büyük anne. Ben ayıcıkları seçiyorum.
Vay canına, ne kadar lezzetli ve parlaklar.
Şişinde gökkuşağının tüm renkleri olacak. Güzellik. Tamamdır, Wednesday al bakalım.
Teşekkürler. Seçimim ortada. Bu kemik şeklinde jelibon olacak. Şişeyi döküyorum. Ve ardından bala ihtiyacım olacak.
Ve şimdi ise balı alıyorum.
Büyük anne, ver balı.
Ya sen saygısızlık yapıyorsun.
Hiç de bile, yine de kazanamazsınız.
Yine de yaptım bunu. Bir kez daha yapacağım.
Ah, ne? Bu dişlerinizi geri tutun.
Ay, ya neyse geçti.
Büyük annenin dikkati dağılmışken balı kendime alacağım ve jelibonlarımın üzerine dökeceğim.
Ah tanrım. Neyse çenem yerinde. Teşekkürler hey. Vay canına, bal mı? Eğlenceli. Hadi ayıcıklar mı içinde yıkayalım. Vay canına, ne kadar güzel.
Ay, yemek istiyorum ya. Gerçekten de iyi olmuş Enid. Teşekkürler. Ah, nasıl bitmiş ama hiçbir şey kalmadı. Neyse, şimdi büyük anne daha fazla getirecek. Bir dakika. Merhaba arılar, merhaba tatlı şeyler. Bu büyük anne sizi ziyarete geldi. Benimle bir parça petek paylaşır mısınız? Teşekkürler. Kızlar, her şey yolunda. Balı getirdim. Sadece bıçakla şişeyi böyle dökmemiz gerekiyor. Ah, ne kadar harika yapıyorum. Tam gereken tazecik bal. Aa, bu neydi? Aa, hayır, gidin buradan. Teslim olun arılar, beni yenemezsiniz. Ay. Anneciğim, alın balığınızı ve gidin. Rahat bırakın bizi. Ah, gittiler. Oley, kurtulduk. Ve jölemiz de hazır. Sadece dondurmak gerekiyor. Bu naneli şekerlerle yapacağım bunu. Tamamdır, işte böyle. Alın bakalım arkadaşlar. Ay, teşekkürler Enid. Teşekkürler. Ah, neredeydi? Ham? Herkes hazır mı? O zaman başlıyoruz. Hazır. Tadam. Vay canına, işte bu, ne kadar büyük şişeler var. Teşekkürler arkadaşlar. Tadına bakalım. Vay canına. Büyük anne çok lezzetli bir tatlı yapmış. Kalpler hep güzeldir. Ancak Wednesday'den gelen jöle her zamanki gibi beklenmedik sürprizlerle dolu. Kemikler korkutucu görünüyor ama tadını sevdim. Bakalım Enid bana ne yapmış. Vay canına. İnanamıyorum. Ne kadar güzel. Bu harikaydı. Enid, sen kazandın. Bu ayıcıklar çok iyi.
Ha, duydunuz mu? Vay be, ben kazandım.
Bu sefer patates kızartması istiyorum.
Çok kolay patates kızartması. Hatta sıradan patatesleri doğru dilimlere nasıl kesebileceğimi son derece komik bir yolunu biliyorum. Elektrik ve tenis raketi bu konuda bana yardımcı olacak. Ve sonra ise küçük bir iş kaldı. Patatesleri sadece ızgaradan atlanması gerekiyor. İzleyin ama böylesini tekrarlamayın. İşte bu kadar. Patateslerim hem kesildi hem kızardı. Ve son olarak onu böyle korkunç bir ambalajda sunacağım. Ama hepsi bu kadar değil. Asıl mesele mükemmel ketçap eklemektir. Gerçekten kana çok benziyor. İşte bu kadar. Bence mükemmel görünüyor.
Ama bense patatesleri eski şekilde kesiyorum. Gerçi bir sürü patates kalıyor ama neyse. Asıl mesele dilimler. Ve mükemmel görünüyor bu dilimler. Şimdi ise tavada biraz yağda kızartacağız. Çıtır çıtır olması için. Patatesler hazır. Şimdi ise onu kutusuna döküyoruz. Ay, sanırım fazla yağ eklemişim. Neyse, böyle de lezzetli bence. Ama ben patates yakmayacağım. Muz kızartması yapacağım. Molly kesinlikle bunu hiç denemedi. Bunu yapmak için muzları temizliyoruz. Kabuklarını atıyoruz ve tatlı kremanın içine daldırıyoruz. Sonra ise böyle kaynayan yağın içine atıyoruz. Ama hepsi bu kadar değil. Muzlar daha da lezzetli olması için kızarttıktan sonra çikolatanın içine daldıracağım. Ve sonra ise rengarenk pasta süsünün içine. İşte şimdi gerçekten bir şaheser oldu. Eminim ki Molly mükemmel derecede bayılacak buna. Kızlar, kaybetmeye hazır olun. Vay canına, çok havalı görünüyor ama hangisiyle başlasam? Ay, sanırım Sophie'nin bu yumuşak patatesini deneyeceğim. Ay, neden bu kadar yağ ekledin? İğrenç. Ama Wednesday'in patatesleri daha iştah açıcı görünüyor. Tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli. Çok sevdim. Tam istediğim şey. Vay canına. Ne kadar sıra dışı bir kızartılmış patates. Şef Tina, bu çok lezzetli bir şey. Muzlar çok sevdiğim yemek oldu şimdi. Harika, kazandınız. Oh, ben kazandım. Oley. Kızlar, sadece üzülmeyin. İşte bir sonraki görev. Sıcak çikolata ve marshmallow içmek istiyorum. Harika seçim. Tamamdır. Tamam, ben başlıyorum. Kakao ve süte ihtiyacımız var. Ve bizde var. Sütü tencereye döküp ısıtmaya başlıyoruz. Ve iyice karıştırdıktan sonra oraya çikolata ekliyorum. Şimdi sadece döküp servis etmek kaldı. Mükemmel görünüyor. Ne güzel koku. Bir koklayın. Harika değil mi? Aynen büyük anne, aferin sana. Şimdi ben başlıyorum. Ama benim çikolatam beyaz olacak. Nefis bir şey. Bayılırım buna. Tenceremizin içine koyduk. Ve şimdi ise... Dur dur çocuğum, sadece birazcık ekle. Tabii tabii. Birazcık. Aynen. Bol bol ekleyelim. İşte böyle. Ay sen ne yaptın? Olamaz. Buna bakamayacağım.
Al süt iç. Evet, teşekkürler. Ay, ama biraz kötü açıldı. Neyse, içmek yerine bunu tencereye dökeceğim ve gıda boyası ekleyeceğim. Pembe, mükemmel gerçekten. Ve karıştıralım. Şimdi ise içeceğimize biraz güzellik katacağız. Vay be, çok havalı. Güzel bir sunum için bardağı biraz süsleyeceğim. Ve birazcık da pasta süsü. Ve kokteylimizi döküyoruz. Ve son dokunuş çırpılmış krema. Evet ve bu kremanın üzerine marshmallow koyacağım. Tam istediğin gibi. Burada içebilirsin, biraz süsleyebilirsin. Ve çok stil oldu. Güzellik kattım. Vay canına. Buraya gel. Teşekkürler. En sevdiğim kupa. Büyük anne. Ay, bu ne? Her zaman işe yarar. Kupamızı bu harika içeceklerle dolduralım. Biraz krema ekleyelim ve biraz kan kırmızısı ekleyelim. Yani çilekli şurup. Ve bu arada jelibon da ekleyeceğim. Tam gereken. Bu arada sevdiğim pipet. Hazır. Ne güzellik. Vay canına. Bu biraz ürkütücü görünüyor. Bu kan değil, değil mi? Tadı pek iyi. Ben jelibon severim. Harika. Ay, bu büyük annemin kupası. Çok lezzetli. Bu güzelliğin de denemenin zamanı geldi. Tadı acaba nasıl olacak? Vay canına, bayıldım gerçekten. Bu hem güzel hem lezzetli. Bu kazandı. Evet, oley, kazandım. Şimdi ise ben lezzetli bir ramen istiyorum. Yemek seçeneklerimi bekliyorum. Tamamdır, ben şimdiden ne yapacağımı biliyorum. Unu alıyoruz. İçine yumurta ve şimdi karıştırmamız gerekiyor. Hepsini karıştırıcıya ekledim. Ha, sana geri döneceğimi söylemiştim Rumi. Neler oluyor? Karıştırıcı bir sorun var. Kızlar saklanın. Olamaz. Her yere dağıldı. Ne yapacağız? Garip ya, bu nasıl oldu? Ah, olamaz.
Ama sanırım bir fikrim var. Ben noodle sipariş edeceğim. Onun gelmesini bekleyeceğiz. Ve işte burada. Şimdi erişteleri tabaklara aktarıyoruz ve gıda boyasıyla boyuyoruz. Mükemmel kırmızı, mavi. Ah, buna baksanıza, çok parlak. Ve mor. Noodle'ım hazır. Güzel kokuyor. Mantarlarla ve ıspanakla süsleyeceğim. Biraz turp ve her şey hazır. Demek sıra bende. O zaman size havalı bir şey göstereceğim. Hamurla başlıyoruz. Ve şimdi onu böyle sarıyoruz. Şimdi mükemmel kesmemiz gerekiyor. Ne oldu? Zoe, ne istiyorsun?
Mira, her zamanki sade bıçağı al.
Pekala, tamam. Bu biraz sıkıcı ama daha güvenli. Şimdi erişteleri kesiyoruz ve bir tencereye atıyoruz. Kaynatalım. Bu arada yumurtayı da hazırlayalım. Brülörü kullanacağım. Kesinlikle hızlı olacak. Hazır. Mükemmel pişmiş yumurta. Şimdi onu bir kalıba koyalım ve bastıralım. Vay canına, ne kadar havalı oldu. Ben de ramen dünyalarını mahvedeceğim. Acı sos ekleyelim.
İblis, buraya gel. Ne yapıyorsun? Kızların yemeğini mahvedemeyeceksin.
Defol git buradan. Ama bu komikti. Hadi noodle paketimi alalım. İşte burada. Ve içine koyalım hazır noodle'ı. Üzerine ise nori koyacağım ve yumurta. Süsledik. Her şey hazır. Balık da ekledik. Ve birazcık acı sos. Bir damlacık tat için. Tamam, birkaç damla olabilir. Ben severim onu. Harika.
Şimdi ramen hazırlamam gerekiyor. Nutella'yı alıyoruz. Onu bıçağımla açacağım. Hadi. Mükemmel işe yaradı. Tadına bakalım. Evet, ne kadar lezzetli. Şimdi her şeyi tencereye döküyoruz. Çikolatadan sonra süt ve biraz karıştıralım. Şimdi bu noodle'ı içine pişirmeye gönderiyoruz. Hadi değiştirme zamanı. Çikolatalı noodle'ım oldu. Çırpılmış kremayla süsleyeceğim.
Harika görünüyor. Ne kadar iştah açıcı. Ve renkli pasta süsü kullanıyoruz. Ben bunu seçtim. Çok havalı. Ne kadar güzel. Ve şimdi çikolatalı pipetler, beze ve çikolatalı şekerlerle süsledik. Her şey hazır. Teşekkürler kızlar. Hadi Roxy. Tadına bak. Oley, yiyecek. Aa, bu ne? Kötü adam buraya geldi. Hayır, ramenimi yeme.
Şimdi ondan kurtulacağız. Roxy dansımıza ve müziğimize karşı koyamaz. Aa, bu sesler ne? Kabus kulaklarım.
Ondan kurtulduk. Şimdi ise noodle'ı deneyeceğim. Rumi noodle'ı. Bu çok havalı görünüyor. Hadi bakalım. Harika. Pekala, şimdi bunu deneyelim. Pekala, sos da var burada. Ve yumurta da var. Çok tatlı görünüyor. Her şeyi birlikte deneyelim. Vay be. Harika. Aa, dur. Bu çok acı. Ağzımda her şey yanıyor. Bu yangını ağzımdan acilen söndürmem gerekiyor. Hadi bunu da deneyelim. Oh, tatlı. Tam gereken. Bu fikri sevdim. Hoşuma gitti. Ve o zaman Zoe bu noodle kazanıyor. Evet, çikolatalı noodle'ın takdir edeceğini biliyordum. Teşekkürler Roxy.